2023 yılı Game Pass için resmen mükemmel geçti diyebiliriz. Tamam, Türkiye abonelik fiyatları bir artış oldu ve bu bizi resmen çökertti ama yine de Game Pass eklenen oyunlar ve sürekli gelişen kütüphanesiyle çoğu oyuncunun ilk tercihi olmaya devam ediyor. Bu videomuzda ise 2024 yılında çıktığı ilk gün Game Pass'e eklenecek olan oyunlara şöyle bir göz ucuyla bakacağız. Daha fazla bu tarz içerikler için kanala abone olmayı unutmayın. Ben Atıf, burası da benim kanalım. Hepinize iyi seyirler dostlar. İlk sırada bir petrol platformuna geçen harika görünümlü bir heyecanı sürükleyen korku oyunumuz var. Bu inanılmaz görünümlü oyunumuz Still Wakes the Deep. Bu oyunda bir açık deniz petrol platformu üzerindesiniz. Kuzey Denizi'nin karanlık ve dondurucu sularında tehlikeli bir fırtınada yaşam mücadelesi veren bir işçinin tüm iletişim hatları kopmuş, tüm çıkışlar kapanmış ve geriye kalan tek şey gemiye gelen bilinmez dehşetle yüzleşmektir. Daha öncesinde benzer işler yapan ve tecrübeli geliştiricilerden geliyor bu yapım. Bu yüzden kesinlikle kalp çarpıntısı ve sürükleyici bir deneyime hazır olun. 2024'ün başlarına Game Pass'e dahil olacak. Game Pass'e ilk gün gelecek olan bir diğer oyunumuz ise Hollow Knight: Silksong. Ödüllü ilk oyunun devamı niteliğinde. Oyunun sevenleri yepyeni bir DLC beklerken firmadan harika bir açıklama geldi ve DLC yerine başlı başına bir oyun olacağı, aksiyonun kaldığı yerden devam edeceği belirtildi. Çıkış tarihi ise şimdilik bilinmiyor ama 2024 yılı içinde bizleri çok bekletmez gibi görünüyor. 2024'te piyasaya sürülmesi planlanan bir diğer oyun ise Replaced. İlk olarak Xbox Showcase'de gösterildiğinde karanlık ve olağanüstü görünümlü seviyesiyle oyunlarda görülen en iyi piksel sanat yönleriyle bazılarıyla biz oyuncuları şok etti diyebiliriz. Tasarım ve görselliği sayesinde her oyuncunun listesinde üst sıralardaki yerini aldı. Sinematik platform piksel sanatını ve serbest akışı dövüşü alternatif 1980'lerde geçen derin ve ilgi çekici bir distopya hikayesiyle birleştirdi. Game Pass'e çıktığı ilk gün Phoenix şehrin çevresindeki gizemlere dalmak için resmen sabırsızlanıyorum dostlar. Siz de bu oyunu listenize mutlaka ekleyin. Stalker 2 Hearts of Chernobyl. RGB türünü tanımlayan Stalker serisinin bir sonraki oyunu olan bu yapım her şeyi zirveye çıkaracak gibi görünüyor. Bu deneyim oyunculara birinci şahıs nişancı unsurlarını içeren türünün tek örneği bir oyun sunacak. Bu dünya sadece inanılmaz derece derin ve gerçekçi görünmekle kalmıyor, aynı zamanda yayınlandıktan çok kısa bir süre sonra bu korkunç kıyamet dünyasını arkadaşlarınızla birlikte ele geçirmek için çok oyunculu bir mod uygulayacak. Ne yazık ki Ukrayna'daki korkunç savaş nedeniyle bu oyun birkaç kez ertelendi. Ancak geliştiriciler bu oyunun 2024'te oyuncuların ellerine ulaşacağını belirttiler. Bizler de merakla oyunun çıkış yapacağı günü bekliyoruz ve Game Pass kütüphanesine ekleneceği günü iple çekiyoruz.
Another Crabs Treasure. Bu geliştiricilerden ikinci bir oyunu aldığımıza inanamıyorum ve bu yıl içerisindeki istek listemde yer alan en yukarıdaki oyunlardan bir tanesi bu yengeç oyunu. Valla ister inanın ister inanmayın. Oyuncuların el konulan kabuğunu geri almaya çalışan bir münzevi, yani tek yaşamayı seven keşiş bir yengeç olarak savaşacakları Dark Souls'tan ilham alan bir macera oyunu var karşımızda. Vücut koruması için standart deniz kabuğuna sahip olacak oyuncular üstelik denizden bulabilecekleri bütün çöpleriyle kendilerine kabuk yapabilecekler. Geliştirici ekip olan Aggro Crab çok harika bir Hintli ekip. Ve bu oyunun gelmesini ben dört gözle bekliyorum dostlar. 2024 yılı içerisinde çıkış yapar yapmaz Game Pass kütüphanesine eklenecek. Ve 2024'te Game Pass kütüphanesi listesine eklenecek bir diğer oyunumuz ise Commandos. Gelecek yıl Commandos Origins ile tekrardan geri dönüyor. Bu oyun 2. Dünya Savaşı döneminde geçiyor ve serinin orijinal karakterlerinin efsanevi komando takımını oluşturmak için bir araya geldiği bir hikaye etrafında şekilleniyor. Otantik tarihi mekanlarda ondan fazla görev içerecek. Afrika çölü, kuzey kutuplarının buzlu manzarası ve çok daha fazlası oyuna dahil olacak. Bu oyun için henüz kesin bir tarih yok. Ancak oyun hakkında sizi sürekli güncel tutacağım ve daha fazla bilgi edindiğim zaman daha fazla ayrıntıyı sizlerle paylaşacağım. Game Pass kütüphanesi de çıktığı ilk gün dahil olacak. Dungeons of Hinterberg. Bir kılıç ve bir turist rehberi eşliğinde güzel dağ köyü Hinterberg'i keşfedin ve zindanlarda gizlenmiş büyüyü ortaya çıkarın. Büyüde ustalaşın, bulmacaları çözün, canavarları öldürün. Tüm bunlar ve daha fazlası Hinterberg'de sizi bekliyor. Her oynanış fragmanı daha fazla ümit veriyor. Oldukça fazla renkli Alp köyünde geçen oyunda dövüşlerle bulmacaları tamamlayacaksınız. Kısacası Zelda benzeri bir oyun deneyimi sizleri bekliyor. Oyunda dövüşebilir, snowboard yapabilir, orman içinde bir buzuldan inebilir, bir dağa tırmanabilir veya bir göl kenarında kahve içebilirsiniz. Bir sonraki hedefinizi ararken kesinlikle keşfedecek yer sıkıntısı çekmiyorsunuz. Kısacası oyun harika görünüyor ve önümüzdeki aylarda daha fazlasını görmek ve duymak için sabırsızlıkla bekliyorum. Flintlock The Siege of Dawn. Birkaç yıl önce Xbox sunumunda duyurulunca birçoğumuzu şok etti. Ancak olağanüstü sunumu, görkemli açık dünyası ve ipeksi pürüzsüz dövüş mekanikleri onu diğer birçok oyundan ayırdı diyebiliriz. Bu aksiyon RPG açık dünya oyunu büyü ve barutu kullanarak insanoğlunun son kuşatmasına liderlik etmek için hepimizi destansı bir yolculuk vaat ediyor. Bu arada oyunun 2023 yılına çıkması bekleniyordu fakat ufak aksaklıklardan dolayı 2024 yılına ertelendi. Contraband. Oyun hakkında hala detaylı bir bilgi elimizde yok fakat Just Cause serisini yapan Avalanche tarafından yapılıyor. O nedenle bu oyunu sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü 1970'lerin kurgusal dünyasında geçen co-op bir kaçakçılık oyunu. Geliştiricileri oyunu bu zamana kadarki en iddialı oyunları olacağını belirttiler. Bildiklerimiz ise şimdilik sadece yayınlanan bir fragman ve bazı sızıntılardan oluşuyor. Oyun hakkında daha fazla bilgi almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ereban Shadow Legacy. Pek de dost canlısı olmayan robotlar tarafından ele geçirilen Güney Afrika'dan ilham alan bir dünyada geçiyor. Unutulmuş bir ırkın son üyesi olan Ayana'yı oynadığın yüksek tempolu, gizlilik bazlı bir platform oyunu. Mistik gölge güçlerini ve teknolojik cihazlarını kuşan, geçmişini açığa çıkartmak ve çürüyen evreni kurtarmak için öldür veya bağışla. Oyun gerçekten ilginç görünüyor arkadaşlar. 2024'ün başında gelecek gibi de duruyor. O nedenle daha fazla bilgi için çok fazla beklememiz gerekmeyecek gibi görünüyor. Çıktığı günde Game Pass'e zaten gelecek. Little Kitty Big City. Büyük bir kişiliğe sahip meraklı küçük bir kedisin ve eve dönüş yolunu bulmak için maceraya atlıyorsun. Şehri keşfedin, sokak hayvanlarıyla yeni arkadaşlar edinin, hoş şapkalar takın ve ardınızda biraz kaostan fazlasını bırakın. Ne de olsa kedilerin en iyi yaptığı şey bu değil mi dostlar? Bu güzel ve şirin oyunda çıkış yaptığı ilk gün Game Pass kütüphanemize eklenince görüntüler çok keyifli ve bir o kadar da eğlenceli görünüyor. Umarım göründüğü gibi oyun çıkar. Lightyear Frontier. Daha önce hiç görmediğiniz ve tamamen benzersiz bir görünüme sahip olan bir çiftlik oyunudur kendisi. Güzel ve yeni bir gezegene yerleşecek ve bir çiftlik inşa ederken çiftçilik macerasına başlayacaksınız. Uzay mahsullerini hasat edin ve kadim sırları keşfedin. Üstelik bu oyun sadece harika görünmekle kalmayacak, aynı zamanda yakın arkadaşlarınızla keşfedebileceksiniz. Oyun önümüzdeki sene Game Pass'e gelir gelmez büyük bir başarı yakalayacağına da eminim. Çünkü çok değişik ve enteresan bir konusu var. Ara History Untold. Oyun sıra tabanlı bir strateji oyunudur. Eminim ki strateji oyunu sevenler bu yapıma bayılacaklar. Şimdiye kadar gösterilen kısa oynanış kesitleri bu türü tamamen yeni bir seviyeye taşıyor gibi görünüyor. Geliştiriciler bu oyunun yenilikçi mekaniklerle ve önceden belirlenmiş yolları olmayan bir hikaye içereceğini belirtmişlerdi. Ülkeni kur ve tarih boyunca vatandaşlarına önderlik et. Yeni topraklar keşfet, sanat ve kültür alanında ilerleme kaydet, farklı bölgelerde diplomatik ilişkilerini geliştir. Gelmiş geçmiş en büyük hükümdar olduğunu kanıtlama yolunda rakiplerinle kıyasıya mücadele ederken vatandaşlarını medeniyeti zirvesine ulaştırmak senin elinde. Hem alışıldık hem de yenilikçi oynanış mekaniklerine sahip olan bu oyun tarihi ve geniş kapsamlı strateji türüne bir devrim yaratarak zafere giden yolların önceden belirlenmesini reddediyor ve sonsuz olasılığın önünü açıyor. Verdiğin kararlar yarattığın dünyayı, deneyimini ve mirasını şekillendirecek. Bu dünya artık senin. Xbox Game Pass abone için mükemmel bir strateji oyunu olacağından hiç şüphem yok değerli dostlar. Umarım sizler de çok beğenirsiniz. Ben dört gözle oyun çıkış yapacağı günü bekliyorum şimdiden.
Hellblade 2. Pek çok oyuncu sadece bir devam oyunu için Xbox Series konsolunu satın aldı. Oyun ilk olarak Xbox Series X'in tanıtımında gösterildi. Zaten oyuncular devam oyunu geleceğini duyunca fazlasıyla heyecanlanmıştı. Son nesil en iyi oyunlardan birisi olan ve Xbox sunumunda çok daha fazla oynanış videosu görmemizle birlikte grafiksel olarak oyun hepimizi hayrete düşürdü. Hellblade 2 Xbox'ta yayınlanınca çok büyük bir oyun olacak. Ve birçok oyun eleştirmeni bunu şimdiden sesli bir şekilde dile getirdi. Game Pass'e geldiği zaman ortalığı fena sallayacak gibi görünüyor. Ben de merakla kütüphaneye gelmesini bekliyorum. İlk oyun çok güzeldi. Umarım ikincisi de aynı güzellikte devam eder. Ark 2. Valla 2024'ün sonlarında piyasaya sürecek bir oyun için hala şüphelerimin olması ne kadar doğru bilmiyorum. Kahramanımız Diego'nun, ki Vin Diesel canlandırıyor diyelim ki daha fazla akılda kalıcı olsun, kızını korumaya çalışırken harika bir macerayı deneyimleyeceksiniz. Oyun istilacı ilkel yaratıkların istila ettikleri etkileyici ve devasa bir kaotik dünyada geçiyor. Oyun hakkında şimdilik duyduklarımıza göre ilk oyuna nazaran büyük bir sıçrama olacak gibi görünüyor. Vin Diesel'in bir oyunda <laughs> görmek beni biraz güldürse de oyuna gelecek sene çıkar çıkmaz bir şans vereceğim. Siz de mutlaka listenize ekleyin, pişman olmazsınız belki. Manor Lords 2024 yılının başlarında gelmesi planlanan oyun Xbox iş ortaklığına duyuruldu. Strateji hayranlarını mutlu edecek olan bir oyun daha diyebiliriz kendisi için. Tahminlere göre 2024 Nisan ayında Game Pass kütüphanesine eklenmesi bekleniyor. Kapsamlı şehir kurma mekanikleri, devasa taktiksel savaşlar ile karmaşık ekonomik ve sosyal simülasyon da içeren bir ortaçağ strateji oyunu. Bu oyun sadece grafiksel olarak değil, mekanik olarak da son derece olağanüstü görülüyor. Valla ben oyunu oynamak için heyecanla bekliyorum ki ben kendim strateji oyunları delisiyim. Umarım siz de beğenirsiniz. Yazın listeye, bekleyin. Routine. İster inan ister inanmayın ama bu oyunumuz tamamen duyuruldu. 2012 senesinde gerçekleşen Gamescom fuarında ilk olarak kısa bir video ile duyurulan yapım için nihayet tünelin sonunda ışık görüldü. Routine kimseye hayal kırıklığına uğratmadı diyebileceğiz gibi görünüyor. Bu oyunun birinci şahıs bir bilim kurgu oyunu olduğunu belirtelim. Routine, keşif ve korku türlerini bir araya getirerek oyunculara oldukça gerilim dolu bir deneyim sunuyor. Mick Gordon gibi tanınmış bir ismin, ki kendisi Doom oyunlarının arkasındaki efsanevi bestecidir, onun müziklerinin de oyunun atmosferini güçlendireceği belirtiliyor. Oyunun uzun bir geliştirme süreci olmasına rağmen merak uyandıran bir yapı olduğunu söyleyebilirim. Oyun severler için ilgi çekici bir seçenek olabilir. Dead Static Drive. Oyunumuz hayatta kalma temalı bir oyundur. Oyuncunun yağma yapması, savaşması, sinsice hareket etmesi ve keşfetmesi gereken bir ortamda şiddeti durdurmaya çalıştığı bir oyun. Static Drive hayatta kalma ve keşif temalı oyun severler için oldukça heyecan verici bir deneyim sunuyor. Oyunun oyunculara hem stratejik düşünme hem de aksiyon dolu anlar yaşatma potansiyeli olduğunu düşünüyorum. İnsanların hayatta kalma ve keşif odaklı oyunları sevdiklerini düşünürsek Bu oyun oldukça ilgi çekici, su götürmez bir gerçek gibi görünüyor ve Xbox kütüphanesine de çıkış yaptığı ilk gün itibariyle dahil olacak. Microsoft Flight Simulator 2024. Bu oyun genellikle gerçekçi uçuş deneyimini sunan bir simülasyon oyunu olarak bilinir. Yeni sürümünün de benzer bir deneyim sunması bekleniyor. Oyun farklı uçakları kullanma ve gerçek hayattaki manzaraları keşfetme imkanı sunarak gerçekçi ve etkileyici bir deneyim vaat ediyor. Oyun hem eğlenceli hem de öğretici. Uçuş tutkunları için gerçekten keyifli bir seçenek. Yine aynı şekilde çıkış yaptığı ilk gün Game Pass kütüphanesine eklenecek. Fable. Önümüzdeki yılın ilk yarısında gelecek olan Fable kesinlikle hiçbir eklemeye ihtiyacı yok. Çünkü bence oyun şu an geliştirme aşamasında olan ve sonunda mutlaka görmemiz ve oynamamız gereken Xbox oyunlarından bir tanesi. Oyun paylaşılan videolarıyla bizi fazlasıyla havaya soktu diyebiliriz. Bu zamana kadar oyun hakkında gördüklerimiz ve duyduklarımız şu şekilde. Sadece olumlu yorumlar var. Başka hiçbir eleştiri bulunmuyor. Bu RPG oyun için daha fazla beklememize gerek yok. Çünkü potansiyel bir 2024 oyun diyebiliriz ve gelir gelmez de Game Pass'te bize eşlik edecek. Ve son olarak Activision Blizzard oyunları. Microsoft'un Activision'ı başarıyla satın almasının hemen ardından bu işlem o Game Pass üyeleri için tek bir şey ifade ediyor. Birçok Activision oyununun Game Pass kütüphanesine ekleneceği yönünde. Oyunların Game Pass'e eklenmesinin biraz zaman alacağı zaten belirtilmişti. Fakat Call of Duty Modern Warfare 3 ve Diablo 4'ün de önümüzdeki yıla kadar gelmeyeceği de açık bir şekilde oyunculara belirtildi. Listede sadece Game Pass kütüphanesine eklenecek oyunların bazıları yer alıyor. Sizin de merakla beklediğiniz oyunlar burada var mı? Eğer listende beklediğiniz oyun yoksa lütfen yorumlarda belirtin dostlar. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.